Merhaba sevgili KON TV izleyicileri. Uzun bir aradan sonra yeni yayın döneminin ilk Sağlığınız İçin programında yine sizlerle birlikteyiz. Bu ilk programımızda hepinize ekrana kilitleyecek bir konuyu ele alacağız. Doğru kiloyla ideal sağlığı konuşacağız. Doğru kiloyla ideal sağlığa ulaşma ve korunma yolları, kişiye özel beslenme ve sağlıklı kilo verme programlarının hazırlandığı, birden çok branşın birlikte uyum içinde çalıştığı obezite rehabilitasyonunu da yine bu programda ele alacağız. Obezite rehabilitasyonu nasıl yapılıyor? Kimler bu uygulamadan faydalanabiliyor? Obeziteden korunma, ideal kiloya ulaşma ve kilo koruma yöntemleri, metabolizmayı hızlandıracak formüller ve egzersiz önerileri, sağlıklı yaşamla ilgili gündem oluşturacak başlıklar, doğru kiloyla ideal sağlığın püf noktaları ve merak ettiğiniz daha birçok konuyu bu hafta stüdyodaki değerli uzman konuklarımızla birlikte konuşacağız. Hemen konuklarımıza hoş geldiniz demek istiyorum. Onu yakından tanıyorsunuz, biliyorsunuz Sağlığınız İçin programının yapımcılarından kendisi. Aynı zamanda yıllardır programımızda birlikte yer alıyoruz. Uzman görüşlerine başvuruyoruz. Uzman Doktor Mehmet Portakal, fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkürler Yağmur Hanım.
Ve Medicana Konya Hastanesi İç Hastalıkları Uzmanı Bülent Koçer bir diğer konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Sağ olun size.
Medicana Konya Hastanesi Beslenme ve Diyet Uzmanı Diyetisyen Mine Bilge konuğumuz yine. Mine Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkürler.
Evet, öncelikle bugün 24 Kasım, ben hemen bu ekranlardan geleceğimizi, yarınlarımızı, çocuklarımızı yetiştiren, gençlerimizi yetiştiren öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutlamak istiyorum programımızın hemen başında ve ellerinden saygıyla öpüyorum. Hocam, obezite rehabilitasyonu konuşacağız dedik, doğru kiloyla ideal sağlığı konuşacağız dedik. Dilerseniz hemen Bülent Bey'le başlayalım. Hocam siz iç hastalıkları uzmanısınız. Ve şişmanlık gün geçtikçe artık hızla yayılıyor. Herkes nasıl zayıflayacağını konuşuyor. Önce şişmanlık nedir? Obezite diye çok sık dile getiriyoruz. Nedir şişmanlık? Bize bir basit bir tanımını yapabilir misiniz?
Şişmanlık aslında obezite, tıp terimiyle obezite dediğimiz hastalık grubunda artık vücut yağ oranının artması diye biz tanımlıyoruz. Erkeklerde normal yağ oranı %15-18 iken kadınlarda bu oran normalde %20-25'tir. Erkeklerde bu oranın %25'in, kadınlarda da %35'in yağ oranının yukarı çıkmasına biz şişmanlık adını veriyoruz.
Peki toplumumuzda görülme sıklığı çok mu fazla? Neden bu kadar üzerinde duruluyor? Sağlık Bakanlığı bu konunun üzerinde çok duruyor. Ondan öncesinde yine dünyada da çok sık yaygın görülen artık bir hastalık halini aldı.
Evet. Evet. Şimdi Türkiye'de görülme sıklığı erkeklerde %20,5 iken kadınlarda bu oran %41'lerde ve ortalamada da %33'lere ulaşmış vaziyette. Yani her 3 kişiden bir kişi artık obez sınıfında yer almakta. Dünyada da çok ciddi bir rakam.
Çok ciddi bir rakam.
Dünyada 2008'de 400 milyon obez varken şu anda 2015'e doğru 700 milyon olacağı söyleniyor. O yüzden toplumun sağlığını tehdit eden çok ciddi bir problem haline geldi artık obezite.
Peki neden hızla şişmanlıyoruz? Niye bir türlü durduramıyoruz? Bizi ne şişmanlatıyor?
Bizi ne şişmanlatıyor? Aslında hareketsizlik. En başında bu geliyor.
Çok yemek değil herhalde. İlk önce aklımıza çok yemek geliyor ama.
Evet, yani belli yaşlarda artık hareketin azalmasıyla birlikte kilo birikimi olmakta. Özellikle endüstriyel toplumlarda bu daha çok görüyoruz. Fast food kültürünün çok yoğun olduğu yerlerde daha çok görüyoruz. Sigarayı bırakanlarda mesela daha çok biz obeziteyi görüyoruz. Aynı anda yerini doldurması gereken bir madde olduğunu düşündüğü için çok yiyor. Temel şey hareketin azalması, enerji alımının harcandığından daha fazla alınması şeklinde artma nedenlerinden bir tanesi bu.
Obezitenin ne kadar ciddi bir problem olduğuna dikkati çekmek için hangi hastalıklara yol açıyor diye size soracağım ama onun öncesinde programımızı bir haftadır jenerikleri tanıtım fragmanlarından takip eden ve bize sorularını göndermek isteyen izleyicilerimiz için hemen bize ulaşabileceğiniz telefon numaralarımızı kısaca hatırlatmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
SMS göndermek isterseniz KONTV yazıp bir boşluk bırakıp 3969'a kısa mesaj gönderebilirsiniz sorunuzu. Ya da 444 0155 numaralı telefondan canlı yayında bize ulaşabilirsiniz. Değerli konuklarımız sorularınızı yanıtlayacaktır. Mail göndermek isteyen izleyicilerimiz için doktorportakal@kontv.com.tr'ye mailinizi gönderebilirsiniz. Hemen işte en önemli noktalardan biri şişmanlık hangi sorunlara yol açıyor? Ne kadar çok bizi etkiliyor ki bu kadar önemli artık obezite rehabilitasyonu, artık devlet obezite rehabilitasyonunu ödüyor.
Evet.
Az sonra ondan da bahsedeceğiz.
Hı hı.
İzleyicilerimiz merakla bekliyorlar.
Hı hı.
Neden bu kadar önemli hale geldi? Ne zarar veriyor bize obezite?
Şişmanlık tabii ki yanında birçok problemi beraberinde getiren bir durum artık. Bunun yanında mesela hipertansiyon, şeker hastalığı, insülin direnci dediğimiz yüksek kolesteroller, metabolik sendrom dediğimiz bazı hastalık grupları gibi kardiyovasküler hastalık dediğimiz kalp damarlarını bozan ya da inme dediğimiz beyine işte felç geçirmesi gibi bir sürü hastalığa yol açabilen artık bir hastalık grubu obezite. O yüzden çok büyük önemi var.
Doktor Bey, bu noktada size de sormak istiyorum. Bir fizik tedavi rehabilitasyon uzmanı olarak gelen hastalarda, kilolu hastalarda ya da aşırı şişman diyeyim, obez hastalarda hangi rahatsızlıkları görüyorsunuz? Niye bu kadar çok önemli hale geldi şişmanlık?
Esas ilk sebep Bülent Bey'in de çok güzel bir şekilde bahsettiği gibi hareketsiz yaşam tarzı. Yaşam tarzı her geçen gün değişiyor gerçekten. Sabah insanlar alelacele kalkıp işte arabasına atlıyor veya bir dolmuş otobüse işine koşuyor. Akşama kadar işin stresi, insanlar çok hızlı yaşamaya başladı ne yazık ki günümüzde. Belki modern hayatın getirdiği yaşam değişikliği çok önemli burada. İş koşturmacası içerisinde çok kendimize zaman ayıramıyoruz. Akşam yine o yorgunlukla eve zor atıyor insan çoğu zaman kendisini. İşte alelacele bir yemek yiyip bazen televizyonun karşısında uyuyakalıyor veyahut da hemen çok kendisine zaman ayırmadan dinlenmeye geçiyor. Bu hareketsiz yaşam tarzı biraz da özellikle işte yeme tarzımızın değişmesi, yiyeceklerdeki katkı maddeleri, çevredeki kimyasal kirlilikler hepsi birleştiği zaman gerçekten metabolizmamız alt üst oluyor. O konuda tabii Bülent Bey daha yetkin bir isim, o bahseder ama özellikle bu yeme şeklimizin değişmesi, yaşam tarzımızın değişmesi, hepsi birleştiği zaman kilo olarak dönüyor sonuçta. Kilo da işte kalp rahatsızlığından tutun eklemlere binen yüke kadar pek çok problemi beraberinde getiriyor. Erken yaşta dizde menisküs yırtığı, kireçlenmeler, ayakta topuk dikenleri, bel boyun fıtığı gibi çok değişik problemler çıkıyor o seferde karşımıza. Bunlar ortaya çıktığı zaman da hareketimiz tekrar engellenmeye başlıyor. Erken yaşta bir insan yürümek istese bile yürüyemiyor.
Bir kısır döngü halinde oluyor artık.
Evet. O yüzden insan kilo vermek istemeye başladığı zaman öncelikle benim hareketimi engelleyecek bir problem var mı? Bunların bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Ya da benim metabolizmamı yavaşlatan, kilo almama sebep olan bir durum var mı? Bunların bir gözden geçirilmesi gerekiyor. Beslenme programının düzenlenmesi gerekiyor. Belki her insanın hayatında değişik stres kaynakları olabiliyor veyahut da kilo verirken bir dirençle karşılaşıyor. Bilinçaltında değişik sorunlar oluyor. Bazen psikoterapi desteği gerekiyor. Yani bizim multidisipliner anlayış dediğimiz pek çok branştan uzmanların bir araya gelerek bu problemi çözmesi gerekiyor. Çünkü obezite gerçekten bir hastalık ve tüm dünyada yaygınlaşıyor. Ülkemizde de yaygınlaşıyor. Sağlık Bakanlığımıza ben o yönden gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü bir hastalığın tedavisi, en güzel tedavisi biliyoruz ki o hastalıktan korunmanın yollarını öğrenmektir. Rahatsızlık meydana geldikten sonra onu tedavi etmektense, çünkü insanların hem kendi cebine dokunuyor bu rahatsızlıklar hem de ülkenin cebine dokunuyor. Yani bu ameliyatlar, işte kalp krizleri, felçler kolay tedavi edilen rahatsızlıklar değil.
Ülke ekonomisine de yük bindiriyor. Şimdi bakanlığımız o yönden bu hastalıklar meydana gelmeden nasıl önüne geçebiliriz? Onların tedbirlerini alıyor. Mesela tüm dünyada böbrek hastalıkları artıyor, değil mi? Tansiyon, böbrek hastalıkları, onları baştan korumaya yönelik çok güzel tedbirler alınıyor. Obezite yine çok önemli bir toplum sorunu. Onu baştan çözmeye yönelik tedbirler alınıyor. O yüzden biz de bu konuda ne yapabiliriz? Zaten biliyorsunuz 4-5 yıldır bu televizyon programlarımızla, çalışmalarımızla biz de koruyucu hekimlik adına bazı çalışmalar yaptık daha önce de. O yönden bu bilgilerimizi paylaşmaya çalışıyoruz.
Hemen devam edeceğiz. Bir telefonumuz var. Fatma Hanım, Fatma Yavaş bizi Konya'dan arıyor. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. İlk programda ilk konuğumuzsunuz.
Evet, öyle şanslı <laughs> bir anıma denk geldi gene.
Bir kilo ile ilgili bir sıkıntımız mı var?
Genel olarak evet, kilo kontrolüyle alakalı bir sorunum var benim yıllardır süregelen. Daha önceleri çok fazla değildi ama şu sıralar inanılmaz derecede kilo vermemle alakalı bir sorunum var, veremiyorum.
Kaç yaşındasınız?
Şu anda 30 yaşındayım ve ilerleyen dönemlerde hani daha büyük bir sorun oluşmadan çözümüne gitmekten yanayım. Bu konuda zaten Portakal'ı sürekli hem Facebook adresinden ve diğer kanallardan takip ediyorum. Ne yapabilirim?
Ne sormak istersiniz? Fatma Hanım, ne sormak isterseniz uzmanlarımıza?
Kendisine birebir şöyle söyleyeyim, benim yaptığım şeyler mi yanlış? Bunu sormak isterim öncelikle. Çünkü şu anda kullandığım ozon tedavisi yaptırıyorum. Bunu eğer diyet uyguluyorum tabii ki.
Diyet uyguluyor musunuz?
Bu nedir? Günlük yaşamda işte günlük belli bir limit üzerinde su tüketmedir. Yeme, beslenme de özellikle çok yağlı tüketmemeye gayret ediyorum. Akşam yemeklerini mesaiden hemen sonra tüketmeye çalışıyorum. Geç saate bırakmıyorum.
Ben hemen sözü Mine Hanım'a bırakmak istiyorum. Diyetisyenimiz Mine Bilge cevaplasın isterseniz.
Hı hı, olabilir.
Mine Hanım, ne sormak isterseniz Fatma Hanım'a? Ben yapıyorum bir şeyler, çok su içiyorum, diyet de yapıyorum diyor. Sporu sormadık henüz ama egzersiz yapıyor mu, hareketini artırıyor mu diye. Ama nerede yanlış yapıyorum diyor.
Ona hemen cevaplayayım. Egzersizim çok az. Yani günlük rutin hayatımda süre gelen zaman dilimiyle çok az egzersiz yapabiliyorum.
Evet, bir Mine Hanım'dan cevabını alalım. Sormak istediğiniz bir şey var mı izleyicimize?
Son dönemde yaptırdığınız bir kan tahlili var mı acaba? Bu çok önemli bizim için çünkü metabolizmal bir rahatsızlığımızın olması kilo vermemizi direkt etkileyebiliyor çünkü.
Onların hepsini yaptırdım. Özellikle bir hafta önce yaptırdım. Tüm tahlillerine B12'ye de baktırdım özellikle. D vitaminine falan da baktırdım.
Hı hı.
Yani herhangi bir sorun olmadığını söylediler. Tiroidlerde mi sorun var acaba, ondan da etkilenebiliyor muyum dedim. Tiroidlerde de sorun yok. Bana çok sağlıklı olduğumu söylüyorlar.
Hı hı hı. Çok güzel.
Ama bu süre zarfında benim hala <laughs> bir kilo verememe durumum var.
Yani gün içerisinde atladığımız öğünler oluyorsa o da metabolizmamızın yavaşlamasına neden olabiliyor. Atıyorum ki kahvaltı yapıp öğle yemeğini atlayıp ara öğünleri yapmayıp direkt akşam yemeğini tüketmek de metabolizmamızda yavaşlamalara neden oluyor. Bu da bizim kilo almamızı sağlıyor. Eğer öyle şeyler yapıyorsanız onları düzenleyebilirsiniz. Sık sık küçük atıştırmalıklar ekleyebilirsiniz. Bunlar yine metabolizmanızın da hızlanmasını sağlayarak yağ yakımınızı da artıracaktır.
Şimdi şöyle bir hesaplama üzerinden gidiyorum ben. Günlük 1600 kalori yaktığımı hesaplıyorlar uzmanlar. Ama 1600 kalori almadığımı hesaplıyorum. Yediğim yiyeceklerin, yediğim öğünlerin 1600 kaloriye ulaşmıyor. Ama gün geçtikçe ben hani 1 kilo, 2 kilo genellikle oynuyor. Eğer söylememde bir sakınca yoksa benim şu anda 83-84 arasında gidiyorum ve bana göre bu kilolu olduğumu, hani yağ oranımın yüksek olduğunu söylüyor uzmanlar genelde.
Sizi hastaneye davet edelim. Orada bir biz kontrollerimizi yapalım, tüketimlerinizi görelim. O doğrultuda uygun beslenme programımızı planlayalım.
Tamam.
Çünkü detaylı bir şekilde incelemek gerekiyor. Hani biz sadece normal tüketimlerimizle değil, aynı zamanda dediğim gibi eksik kalan tahlillerimiz varsa onlara bakmamız lazım. Size uygun olan bir spor programını belirlememiz lazım. Dediğim gibi sizi hastaneye davet edelim. Orada detaylı bir şekilde inceleyelim.
Fatma Hanım, bu arada uzman doktor Mehmet Portakal da küçük konuyla ilgili küçük bir yanıt verecek.
İsterseniz Fatma Hanım için özellikle sanıyorum Mine Hanım'ın dediği gibi metabolizma ve hormonal yönden bir tetkiklerden geçmesi gerekiyor benim de anladığım kadarıyla. Çünkü sanıyorum öyle görünüyor.
Metabolizma hızında mı bir yavaşlık olabilir? O yüzden mi kilo veremiyor olabilir?
Metabolizmayı ölçecek pek çok yöntemler var, yeni yöntemler.
Hızlandırmayla da ilgili bir takım destek tedaviler var.
Elbette o konuda Mine Hanım ve Bülent Bey ile görüşebilir. Yalnız sanıyorum metabolizmayı etkileyen bazı faktörler var gibi metabolizma ve hormonal yönden bir değerlendirilmesi gerekiyor. Onlar bir gözden geçirilip fiziksel aktivitesi de düzenlenirse ki bu alanda yapılabilecek pek çok şey var tabii ki, problem daha kolay çözülür gibi.
Profesyonel bir destek gerekiyor galiba.
Çünkü epeyce zaten Fatma Hanım o konuda bilinçli, kendisini de tanıyor. Bu konuda neler yapılmış, nelerden fayda görecek ya da daha neler yapılabilir, onu birlikte bir istişare etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü metabolizma özellikle sebep tam tespit edilirse sonra tedavisi de daha kolay bir şekilde gerçekleşecektir. Hem metabolizma hızlanır hem bundan sonra kalıcı sağlıklı bir kilo nasıl verilir onu birlikte program halinde sunabiliriz.
Programlayabiliriz. Fatma Hanım, çok teşekkür ediyoruz size. Sağlıklı günler diliyoruz.
Evet, bu arada bir telefonumuz daha vardı ama seyircimiz sanırım hatta çok beklemek istemedi. O arada ben hiç vakit kaybetmeyelim diyorum. Çünkü ekranda izleyicilerimiz bizi bekliyorlar. En merak edilen şey son zamanlarda çok moda. Tek tip beslenmeye dayalı çeşitli diyetler, ayırma diyetleri. İşte protein diyeti ya da karbonhidrat diyeti, özellikle bu protein diyetleri ya da işte başka bir yabancı bir uzmanın adıyla anılan bir diyet var. Son zamanlarda o kadar çok moda ki Mine Hanım, size sormak istiyorum. Bu diyetler gerçekten sağlıklı mı? Gerçekten kilo verdiriyor mu? Faydaları nelerdir, sakıncaları nelerdir? İzleyicilerimizi bir aydınlatabilir misiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi tabii ki normaldeki tüketimlerimizi değiştirdiğimiz anda hızlı kilo kaybı görmeye başlıyoruz ama biz önce diyetimizi bir sorgulamamız gerekiyor. Bu diyetisyen eşliğinde de olabilir, yine bahsettiğiniz gibi internet ortamında, interaktif ortamda yayınlanan diyetler olabilir. Ben bu diyeti ne kadar uygulayabilirim? Atıyorum ben ekmeği ne kadar süre hayatımdan çıkarabilirim ya da ben tatlısız ne kadar yapabilirim? Bunlar bizim için önemli şeyler çünkü aynen öyle.
Çok istikrarlı görünmüyor değil mi?
Tekrar onlar hayatımıza girdiği anda zaten kilo kazanımları başlıyor. Bir de sadece o açıdan değil, Bülent Hocam da takiplerinde de görüyoruz. Uzun süre protein ağırlıklı diyetler yapmış kişiler bir süre sonra böbrek hastalıklarıyla bize gelmeye başlıyorlar. Ya da kolesterol seviyeleri çok yükseğe çıkıyor. Dolayısıyla bunlar bizim için avantaj değil. Hatta tam tersi bir hastalık ortaya çıkartıyoruz vücutta. Onun dışında uzun süre mesela protein ağırlıklı diyetler kas kayıplarına neden oluyor. Bilinenin aksine.
Aksine, evet.
Aynen öyle. Genellikle protein kas yapar diye düşünürüz ama uzun süre karbonhidrattan yoksun kalan vücut da o kasları yakarak tekrar kas kayıplarıyla beraber yağ yapımına doğru geçmeye başlar. Ondan ayırma diyetlerini çok önermiyoruz.
Saç dökülmesi, mutsuzluk, insanların yaşadığı mutsuzluk, bunların sebepleri de aslında karbonhidrat eksikliği olabilir mi?
Aynen öyle.
Ekmek de aslında çok önemli değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani ekmek yemeyelim, işte ekmeği hayatımızdan çıkartalım.
Kesinlikle. Şimdi
Ya da işte karbonhidratları tamamen çıkartalım, sadece proteinlerle beslenelim. Bir haftadan çok uzun süreceğini zannetmiyorum ama çok uygulayan insanlar var bu diyetleri.
aynen öyle. Şimdi hani en küçük çapta düşünecek olursak beynimiz şekerle besleniyor. Yani glikozla besleniyor aslında. Şeker dediğimiz karbonhidratın en küçük parçası. Dolayısıyla biz yeteri kadar karbonhidrat almazsak, bunun uygun kaynaklarından sağlamazsak bir süre sonra unutkanlıklarımız artmaya başlıyor. Dolayısıyla yorgunluklarımız, halsizliklerimiz artmaya başlıyor. Doğru ekmek kaynakları, doğru karbonhidrat kaynakları, kepeğe ayrılmamış tahıllardan üretilen ürünleri tükettiğimiz sürece zaten bu dengeyi kurmuş oluyoruz. Ondan mümkün olduğu kadar tek tip beslenmeyi önermiyoruz.
O zaman burada çok önemli bir nokta, önemli bir soru. Nasıl beslenmeliyiz?
Yani zayıflamak için ya da kilo verdiysek eğer o kiloyu korumak için, formda kalabilmek için ya da sağlıklı olmak için günlük beslenme tarzımız nasıl olmalı? Hangi yiyecekleri, hangi öğünlerimizi nasıl bir araya getirmeliyiz?
Şimdi biz öğünlerimizi planlarken belirli karbonhidrat, yağ ve protein oranına göre bu öğünleri dengeliyoruz. Ve bilinenin aksine biz proteini çok yukarıya çıkartmıyoruz. Ortalama %50'lerde tutuyoruz karbonhidratı, %20'lerde protein, %30'larda da yağ oranıyla dengeliyoruz. Yani güne mutlaka bir kahvaltıyla başlamamızı istiyoruz ve kahvaltımızda tam buğday unundan yapılmış ya da kepeği ayrılmamış tahıldan yapılmış ekmekler ki şu dönemlerde Konya'da da çok sıklıkla yapılan ruşeym ekmekleri, enerji içeriği de çok yüksek. Aynı zamanda vitamin, mineral dağılımları da çok yüksek. Ekmeğimizin yanında yumurtamız, peynirimiz, yani bir protein kaynağımızla beraber. Yağ kaynağı olarak da yine protein kaynaklarının içerisinde bulunan belirli gram yağın dışında ceviz ya da zeytinden kalan eklenen yağı da ekleyebiliriz. Daha sonrasında aynen öyle.
Bu sabah kahvaltımız.
Dengeli bir şekilde ikişer üçer saat arayla, yani kan şekerimizi dengede tutabilecek şekilde ara öğünlerimizi belirleyebiliriz. Yani kahvaltı yaptık, sabahla öğle arasında küçük bir ara öğün, daha sonra bir öğle yemeği, daha sonra öğle ile akşam arasında küçük bir ara öğün, arkasından da akşam yemeği mümkün olduğu kadar da 7.30'u geçmeyecek şekilde tüketelim istiyoruz.
Orada çok önemli bir nokta var. Sokak röportajları da yaptık. Uzmana sorun diye programımızda bir köşemiz var. Programımızda birçok köşemiz var. Çok dolu dolu bir program hazırladık sevgili izleyicilerimiz sizler için. Bu köşelerimizden bir tanesi uzmana sorun ve iki bölüm halinde ayrı röportajlarımız olacak. Orada biz halkımıza mikrofon uzattık ve sorduk. Nasıl zayıflayabiliyorsunuz, nasıl zayıflıyorsunuz, doğru kilonuzu, ideal kilonuzu biliyor musunuz, bel çevreniz ne kadar ya da kilo vermeyle ilgili neler sormak istersiniz diye. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de şuydu. Ara öğün, ara öğün diyorlar, biz ara öğünleri de yiyoruz ama bir türlü kilo <laughs> veremiyoruz diye. O ara öğünler yanlış anlaşılıyor olabilir mi acaba? Sizin ara öğünden kastınız nedir?
Mesela sabahla öğle arasında genellikle küçük bir ara öğün öneriyoruz. Diğer öğünlere göre daha kısıtlı bir aralık olduğu için. 2-3 tane kuru kayısı, yanına 3-4 parça bir cevizle beraber olabilir. Ya da tek başına bir bardak süt tüketebiliriz orada. Ya da bu yarım paket light bisküvilerden, yani şeker oranı azaltılmış, aynı zamanda kepeği ayrılmamış tahıllardan yapılmış bisküvilerden tercih edebiliriz. Öğle ile akşam arasında uzun bir ara öğün olduğu için daha enerjisi yüksek ve aynı zamanda bizi daha tok tutabilecek bir ara öğün istiyoruz. Bu yarım simit ayran olabilir ya da günlerimize uygun olarak 4-5 kaşık kısırla beraber yine bir bardak ayran yapabiliriz. Üçüncü ara öğünümüzde ben genellikle süt olarak, süt, yoğurt veya kefir olarak dengelemek istiyorum. Çünkü yatmadan 2 saat önce içilen sütün, daha doğrusu kalsiyum kaynaklarının karın bölgesindeki yağlanmayı azaltıcı etkisi var. Aynı zamanda metabolizmayı da hızlandırıyor. Dolayısıyla süt, yoğurt, kefirden olan bir gece ara öğünü. Yani biz o ara öğünlerimiz aslında bir öğün değil, küçük çapta vücudumuzu birazcık daha aktive edecek, canlı tutabilecek küçük porsiyonlardaki yiyecekler.
Çok önemli bir püf noktası.
Doktor Bey, hemen size yönelmek istiyorum ama kronik hastalıklarda da beslenme çok önemli değil mi? Yani obezite zaten işte bir takım kronik hastalıklara yol açıyor.
Tabii ki.
Onun dışında kronik hastalıkları olanlarda da hem zayıflamak hem de o kiloyu korumak, aynı zamanda sağlıklı beslenmek, dengeli ve yeterli beslenmek çok büyük bir önem taşıyor.
Korumak çok zor. Hı hı. Evet.
Onunla ilgili bir bilgi verebilir misiniz?
<clears throat> Ben Mine Hanım konuşurken işte bazı noktalar vardı. Mesela ekmekten bahsettik. Zayıflamak isteyen bir insanın mutlaka beyaz ekmeği kesmesi şart. Gluten içeren, yani gluten biliyorsunuz zaten vücut için alerjik bir maddedir. Her aldığı zaman bizim otoimmün dediğimiz hastalıkları tetikleme riski vardır. İşte kolitler tutun, Hashimoto dediğimiz otoimmün tiroid hastalıklarından tutun, her şeyi tetikleme riski olan bir madde. Hayatımızdan mutlaka beyaz ekmeği çıkarmak zorundayız. Zayıflamak istiyorsak.
Makarna da buna dahil mi?
Gluten içeriyorsa tabii ki. Karbonhidrata gelince günlük eğer bir kişi zayıflamak istiyorsa alabileceği maksimum karbonhidrat oranı 120 gramdır. 120 gramı geçerseniz neye denk gelir?
Neye denk gelir peki? 120 gram.
Mine Hanım onu daha çok şey yapabilir, ağırlayabilir.
Yani atıyorum iki dilim ekmeğe mi denk gelir?
Değil mi? Her öğünümüzde ikişer dilim ekmeğimiz yer alabilir ama bu ekmeğin Bülent Hocam'ın da bahsettiği gibi karbonhidrat kaynakları çeşitlilik gösterir. 2 dilim ekmek 4-5 kaşık pilava tekabül eder ya da 4-5 kaşık yine aynı şekilde kepekli makarnaya tekabül eder. Ya da bir, aynen öyle.
Ya da meyveden alabilirler karbonhidratı.
Bir kase çorba da yine bir dilim ekmek yerine geçer. Bizim ekmek dışında görünmeyen karbonhidrat kaynağımız çok fazladır.
Var, evet.
Evet.
Bir mısır da ekmektir mesela aslında düşündüğümüz zaman. Bir patates de bizim için ekmek yerine geçer. Dolayısıyla o görünmeyen kaynakları da dengelemek önemli.
Ki
Bahsettiğiniz yiyecekler herhalde diyabet hastalığında da çok tercih edilmeyen, glisemik indeksi yüksek yiyecekler değil mi?
tabii tabii çok önemli. Şimdi aynen öyle. Stres mesela toplumda Mehmet Bey de biraz önce bahsetti. Stres, kortizol hormonunu salgılatan. Kortizol biliyorsunuz beyni küçülten bir hormon aslında. Ne kadar çok stres, ne kadar çok obezite varsa kortizol hormonu o kadar salgılanıyor ve beyin küçülmeye başlıyor. İşte bunamadır, unutkanlıktır, hafıza bozukluklarıdır gibi. Ama mesela omega 3 de beyni büyüten, geliştiren bir biliyorsunuz madde. Ne kadar çok omega 3 tüketiyorsa o kişinin entelektüel beyin gelişimi çok daha iyi olduğu artık bilimsel çalışmalarla ispatlanmış. Kronik hastalıklar tabii ki obezite için mesela bizim insülin direnci dediğimiz bir artık güncel bir konumuz var. İnsülin direnci kişide ileride diyabet oluşturma riskine sahip bir süreç. Ben bir slide aslında göstermek istiyorum.
Onu reklamlardan sonra izletelim izleyicilerimize.
Olur.
Şimdi kısa bir reklam aramız var.
Hı.
İnsülin direncini özellikle konuşalım çünkü çok önemli konulardan
Okey.
Bir de şeyi konuşalım ya.
biri.
Mine Hanım bahsetti ya, bel çevresi genişliği, evet. O bel çevresi genişliği birçok dahili hastalığa da sebep oluyor.
Evet.
Onları da reklamlardan sonra isterseniz birlikte.
Onları da reklamlardan sonra konuşalım ve reklamlardan sonra merakla beklediğinizi biliyorum. Obezite rehabilitasyonu nedir? Neden obezite rehabilitasyonu bir ekip tarafından ele alınmalı ve kimler bu uygulamadan faydalanabilecek? Hepsini konuşacağız. Kısacık bir reklam arasından sonra yine sizlerle birlikte olacağız.